Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Bugün hem sağlıklı beslenmek isteyenlere hem de diyet yapanlara güzel bir alternatif olacak harika bir tarif yapıyorum. Mercimek mantısı. Hadi hemen yapımına başlayalım. 2 su bardağı mercimeği güzelce yıkayıp tencereye koyuyorum ve 4 su bardağı su ekledikten sonra iyice yumuşayana ve suyunu çekene kadar pişiriyorum. İşte mercimekler pişti. Şimdi blenderla eziyorum ve içerisine baharatları ekliyorum. Şimdi mercimekleri blenderdan geçirdik. İçerisine baharatları koyuyoruz. Tuz ekliyorum. Kırmızı toz biber, kimyon, karabiber ve pul biber. Şimdi güzelce karıştırdıktan sonra biraz soğumasını sağlayacağım. Çünkü küçük toplar halinde yapacağımız için birazcık da sertleşmesi gerekiyor. Bu arada ben yoğurdumu hazırlayayım. 4 kaşık süzme yoğurt kullandım ben. Siz normal yoğurdun suyunu süzdürerek de kullanabilirsiniz. İçerisine de 2 diş sarımsak eziyoruz. Yarım çay kaşığı da tuz ilave ediyorum ve karıştırıyorum. İşte biraz koyulaştı. Şimdi yuvarlamaya çalışacağım. Evet, ele geliyor. Şimdi küçük toplar yapıyorum ve tabağımın içerisine diziyorum. İşte hepsini yuvarladım ve mantılarımız hazır. Üzerine de sarımsaklı yoğurdumu ilave ediyorum. Üzerine de pul biberle yaptığım yağı döküyorum. Ve birazcık da baharat ilave edeyim. İşte servise yemeğe hazır.
İşte hem sağlıklı hem lezzetli. Şimdiden deneyip yapanlara afiyet olsun diyorum. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.